Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir prenses oluyoruz. Yani tam olarak da ona elbiseni takımlayamamış olabilirim ama elimden geleni yapacağım. Elimden gelenim çok az olsa da yine de bir kıymet. Evet, kıyafetlerimi giyiyorum. Ama hiç hoşunuza gitmeyecek. Yani pek prensese benzemiyorum da bu kadar. Ama yani elbise bulsaydım, yani uzun etekli bir şey bulsaydım tabii ki de giyer. Ve paramız yetecek. Aa bak burada mesela varmış. Da bunu da giyebilirim. Bunu da giyebilirim. <sighs> Aa bu var. Aa, param yetmiyor. Biz de o zaman şimdi bir şeyleri ayarlamaya çalışacağım. Toparlayalım. Evet. Artık böyle güzellerim güzel bir elbisemiz var. Üstüne ne giyebiliriz? Bence onun üstüne en güzel şey olabilir. Bu olabilir, bunu olabilir. Ama neyse. Bunu giyelim. Üstüne. Evet, çok güzel oldu. Şimdi de şunu çıkartacağım. Prensesler takmaz. Tamam. Ayakkabılarımı giyeyim. Onun yerine farklı bir ayakkabı da alabilirim. Mesela onları alamam. Şuradan. Saçım da böyle kalsın, çok güzel olur. İşte böyle durduk. Pek beğenmedim ama siz beğenmiş olmalısınız. Neyse. Hemen gidelim. Benim evim pek saraya benzemiyor ama neyse bir şey olmaz. Beni koruyan güzellerimin güzeli bir tane sultan papağanım var. Neyse. Beni böyle uçurur artık.
Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Birazcık yakışmadık ama neyse yani idare edecek. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane videomda bir tane şey almıştık. Şampiyon olmuştuk. Onun kupasını da göstereyim. Hemen burada görüyorsunuz. Burada bir tane kupamız var. Ama gümüş. Gümüş değil, bronz rengi biraz. Yani pek kazanamadık. Şampiyon olamadık da. Neyse. Burada arkadaşlar gördünüz siz de orada bir şeyler daha vardı. Bunları da cami. Hemen. Burada bir tane oturağımız var. Bunu şuraya koyayım. Bir tane daha var. Şuraya. Burada da bir tane trambolinim var. Burada artık zıplarız. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Burada çok güzel bir oturağımız var. Burada arkadaşlar otururken eteğimin güzelliğine bakın. Drav drav drav. <laughs> Böyle de ters oturuyoruz. Ben onları pek toparlayamadım. Arkadaşlar az önce iki tane pet benim peşimden geliyordu neredeyse. İki tane pet. <laughs> Birazcık da korkunç gözüküyor olabilir ama neyse. Arkadaşlar bundan evinden 3 tane olmasını istemiyorum. O yüzden üçüncüsünü de kaldırdım.
Şimdi arkadaşlar dışarıya çıkalım ve köy halkını izleyelim. Daha doğrusu şehir halkını. Hemen gidelim. Güzel Sultan Papağanımız. Aa bak bu evi alabilirdik. Neyse. Param yetiyor. Eğer yetmiyor. Param yetmese de yine de başarabilirim. Neyse arkadaşlar. Şuradaki tepeye çıkalım ve köy halkını izleyelim. Şehir halkı da demeyelim. Şöyle. Güzel. Hemen köy halkımızı şuradan izleyeceğiz. Sultan papağan sen de gel hadi. Kuşum. Kuşum hadi gel. Kuşum. Tamam mı? Güzel papağan. Evet arkadaşlar buradan köy halkını izliyoruz. Ve çok güzel bir köy halkımız var. Ben çok beğendim köy halkını. Orada bir tane şey var. Arkadaşlar burada köy halkı şaka mı? Arkadaşlar prensesler iş yapmaz ama neyse. Biz bir prenses olarak görevimizi tamamlamak için iş yapacağız. Aa, hemen gidelim ve bir iş yapalım. Güzellerin güzeli bir iş buldum. Tam iş sayılmaz ama neyse. Tam iş sayılmaz. Hemen güzel bir giriş yaptık. Ve sizden bir adet kasma alabilir miyiz acaba? Kasma dedim. 35. Tamam. Arkadaşlar tam onun içine giriyoruz şu an. 46, 48. Şöyle tam 50, 51, 50. Aylığımızı tamamladık mı? Yoksa bana mı Neyse arkadaşlar. Oo, paketimiz çıktı. Gözlerimi kapadım. Arkadaşlar ne geldi? Yorumları yazın. Açıyorum gözlerimi. 1, 2, 3. Aa, kabin şey gelmiş. Bitirince yok. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Buradaki meyveleri. İkinci işimizi de alalım. Hadi. Güzellerin güzeli bir prensesiz. Pek hoşunuza gitmemiş olabilir ama benim de birazcık hoşuma gitti. Neyse. Şimdi de pizza kuryecisi olacağız. Pizza kuryecisi. Hiçbir insan bunu yapamaz. Yani yapabilir de. Yani bunun prenses uygun değil. Neyse. Pizza kuryecisi olduk. Hemen. Bir kadınımız var galiba, onu da oraya götüreceğiz. Galiba onu götüreceğiz arkadaşlar. Hemen. Da burada. Bu arada arkadaşlar yarın Avatar World uygulamasını oynayacağım. Eğer siz de bu videoyu izlediyseniz o videodan da haberiniz varmıştır. Var demektir. Düşmedim ya az önce. Hemen gidelim. Evet. Burada pizza kuryeciliğimiz bitti. Evet. Arkadaşlar birazcık oturalım evimizde. Burada arkadaşlar bir şey almıştım. <laughs> Durmuş. Orada arkadaşlar evimde birazcık oturduktan sonra videoyu kapamayı planlıyorum. Burada arkadaşlar bugün de evime girerse birisi gerçekten çıldırırım. Gerçekten çıldırırım. Arkadaşlar. Birazcık şurada oturacağım. Aa, ama ben böyle oturmayı hiç hayal etmemiştim. Ben böyle oturmayı hayal.
İşte ben tam böyle oturmayı hayal ettim. Arkadaşlar, iki hayvan da benim başımda, unicorn'um bitti. Birazcık oturup ben çıkabilirim. Ya da harçlıklarımı sayacağım. Evet arkadaşlar, harçlık. Harçlık ister miydiniz arkadaşlar? Harçlık isterseniz bende var. Alın. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Videoyu kapatmaya hazırız. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.